Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam benim coğrafyada bilgi anlamında ciddi bir sıkıntım yok ama harita sorularını yapamıyorum. Evet, harita sorularını neden yapamıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü coğrafyayı ilkeleriyle çalışmıyorsunuz. Biliyorsunuz coğrafyanın en önemli ilkelerinden birisi nedir? Dağılış ilkesi. Hatta en önemli ilkesidir. Ne işe yarar? Coğrafi olayların yeryüzündeki yayılışını gösterir. Peki ne üzerinde gösterir? Harita üzerinde gösterir. Bu ne anlama gelir? Coğrafyada harita önemli anlamına gelir. Bu ne anlama gelir? Sınavda gelecek sorulardan bazıları haritayla ilgili olacak anlamına gelir. İşte biz de bu videomuzda ne yapacağız? Haritayla ilgili bir çalışma yapacağız. Umarım faydalı bir çalışma olacaktır. Önce ülkelerle başlayacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dünyada sadece Birleşmiş Milletler'e bağlı 193 tane ülke var. Bu ülkelerin hepsini bilmek zorunda mıyız? Hayır değiliz. Hangilerini bileceğiz? Öğretim programında ismi geçen, sorulara malzeme olan bazı ülkeler var. Onları bileceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Önce Kuzey Amerika'daki ülkelerle başlayalım. Neden? 3 tane ülke var. Bunlar nelerdir? Kanada, ABD, Meksika. Söyler misin? Kanada, ABD, Meksika. Kanada yüzölçüm bakımından oldukça büyük bir ülkedir. Yeraltı kaynakları bakımından zengindir. Dünyanın en gelişmiş 7 ekonomisinden birisidir. O yüzden G7 ülkesi diyoruz. Önceden G8'di. Ukrayna-Rusya savaşından sonra Rusya G8'den atıldı. Ne kaldı geriye? G7 kaldı. Demek ki gelişmiş, yeraltı kaynakları bakımından zengin, yüzölçüm bakımından da oldukça büyük ülkedir. Dünyanın zaten yüzölçüm bakımından en büyük ülkeleri Rusya, Kanada, ABD, Çin, Avustralya'dır. Kanada bunlardan birisidir. Kanada aynı zamanda Doğu-Batı doğrultusunda kapladığı alan da fazladır. Biliyorsunuz bir ülke Doğu-Batı doğrultusunda ne kadar fazla alan kaplarsa ülkeden geçen meridyen sayısı o kadar fazla olur. Meridyen sayısının fazla olduğu ülkelerde kullanılan ortak saat sayısı da fazladır. Mesela eleman sorar, der ki aşağıdaki ülkelerden hangisinde aynı anda birden fazla ortak saat kullanılmaz? Rusya, Kanada, ABD, Çin, Şili. Cevap ne olur? Şili. Şili uzun ince bir ülke. Doğu-batı doğrultusunda kapladığı alan az ama kuzey-güney doğrultusunda kapladığı alan fazladır. Doğu-batı doğrultusunda kapladığı alan az olduğu için kullanılan ortak saat sayısı az olur. Evet, Kanada budur. Bir de şöyle sorular geliyor. Diyor ki aşağıdaki ülkelerden hangisinin güneyi kuzeyine göre daha fazla nüfuslanmıştır? Tabii ki Kanada. Kanada'nın kuzeyi kutuplara yakın, soğuk, olumsuz iklim koşullarından dolayı sanayi nüfus azdır. Ama güneyi hem Amerika'ya yakın hem de ekvatora daha yakın, ılıman iklimler yaşanıyor. O yüzden güneyi kuzeyine göre daha fazla nüfuslanmıştır. Bu da önemlidir. Geçiyoruz ikinci ülkemiz, kendisini süper güç olarak tanımlayan Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri deyince gelişmiş bir ülke aklımıza gelecek. Yeraltı kaynakları bakımından zengindir arkadaşlar. Ve özellikle Amerika'nın doğusu, bu Appalaç Dağları, Göller yöresinin olduğu yer sanayi nüfusunun en fazla olduğu yerdir. Burada önemli şehirler vardır. Bu şehirlerden bazıları küresel etkiye sahiptir. Mesela New York. Mesela sana sorsam oturduğun caddenin adı nedir? Teklersin. Ama New York'ta herkesin bildiği o meşhur caddenin adı nedir diye sorsam Wall Street. Ya da zenginlerin oturduğu o caddenin adı nedir diye sorsam Broadway Caddesi. Herkes bilir. Neden? Küresel etkiye sahiptir. Dünyanın finans merkezidir. Bayburt'ta atom bombası patlasa dünyanın haberi olmaz. Ama New York'ta balon patlasa bütün dünya ayağa kalkar. Neden? Çünkü dünyanın finans merkezidir de o yüzden.
Geçiyoruz Meksika. Meksika Körfezi deyince arkadaşlarım özellikle kasırga aklınıza gelsin. Kasırga biliyorsunuz sıcak kuşak okyanus kıyılarında ani basınç farkı sonucunda oluşan yıkım gücü yüksek rüzgarlardır. Ve tropikal siklon diye de tanımladığımız bu kasırgaların en fazla yaşandığı yer neresidir? Aha da burası. Burası neresiymiş? Meksika Körfezi diyoruz. Bu arada bu Kanada, ABD, Meksika 3 ülke bir araya geliyorlar ve bir serbest ticaret bölgesi oluşturuyorlar kendi aralarında. Buna da NAFTA diyoruz. O zaman NAFTA üyeleri nelerdir diye sorarsak Kanada, ABD, Meksika. Küresel mi bölgesel bir örgüt müdür diye sorarlarsa sadece Kuzey Amerika ile sınırlı olduğu için bölgesel bir örgüttür diyeceğiz. Bu arada arkadaşlarım Kuzey Amerika'nın batısında şurada kayalık dağları var. Kayalık dağları olduğu için burası dağlık. Dağlık olan yerde ulaşım olmadığı için sanayi gelişemez. Sanayi olmadığı için nüfus azdır. Yani Amerika'nın doğusunda mı nüfus fazladır, batısında mı diye sorarlarsa doğusunda diyeceğiz. Neden batısında değil diye sorarlarsa tabii ki orada dağlık. Hangi dağlar? Kayalık dağları. Onlara Rocky Dağları da denir. Evet, Kanada, ABD, Meksika bitti. Şimdi Güney Amerika'ya atlayacağım. Nereden atlayacağım? Bir kanal. O kanalın adı nedir? Mühendislik harikası olarak tanımlanan Panama Kanalı. Biliyorsunuz Panama Kanalı açıldıktan sonra ne oldu? Şu Magellan Boğazı'nın pabucu dama atıldı arkadaşlar. Bu da bir sınav sorusudur. Aşağıdaki su yollarından hangisinin yapılmasıyla birlikte Magellan Boğazı'nın önemi azalmıştır? Cevap Panama Kanalı diyeceğiz. Güney Amerika'da da bilmemiz gereken 6-7 tane ülke var. Bunlardan bazıları çok önemli. Tabii ki Brezilya ile başlayacağız. Güney Amerika'nın hem en büyük yüz ölçüm bakımından en büyük, aynı zamanda en gelişmiş ülkesidir. Ekvator geçiyor, burada Amazon Havzası var. Ekvator geçiyor diyorsak arkadaşlar burası yıl boyunca sıcak, yıl boyunca yağışlıdır. Bitki örtüsü uzun boylu, geniş yapraklı tropikal yağmur ormanlarıdır. Toprakları ise vıcık vıcık toprak. Nedir onun adı? Kiremit kırmızı rengindeki verimsiz laterit topraklardır. Bunları konuşacağız. Evet, Brezilya, sığır ülkesi Arjantin. Neden sığır ülkesi diyorum? Bir ara Kurban Bayramı'nda biz büyükbaş hayvan bulamadık ve gemilerle Arjantin'den angus getirdik arkadaşlar. O yüzden sığır ülkesi diyoruz. Arjantin'de gelişmekte olan ülkelerdendir. Dolayısıyla ekonomik seviyesi bakımından Türkiye'ye yakındır, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şili dedi ki doğu batı doğrultusunda kapladığı alan az ama kuzey güney doğrultusunda kapladığı alan fazladır. Doğu batı doğrultusunda kapladığı alan az olduğu için yerel saat sorularının maskotudur. Aynı anda kullanılan ortak saat sayısı azdır. Şurası Şili, burası Peru, şurası arkadaşlarım Bolivya. Bunu neden bileceğiz? Dünyanın en yüksek başkenti burada La Paz. Neredeymiş? La Paz Bolivya'nın başkenti. Bilirseniz iyi olur. Ama şu ülkeyi bilmenizi istiyorum. Venezuela. Hugo Chavez. Venezuela deyince arkadaşlarım aklınıza petrol gelecek. Bu arada petrol deyince Kuzey Amerika'da Texas eyaletinin olduğu yer Houston. Burayı bilmenizi istiyorum. Houston dünyadaki önemli petrol bölgelerinden birisidir. Yani Amerika petrol bakımından zengin ama gözü dışarıda, neden? Yetmiyor. Sanayisi fazla olduğu için enerjiye ihtiyacı fazla. Çünkü petrol günümüzde en çok kullanılan enerji kaynağıdır. Güney Amerika'da da Venezuela. Biliyorsunuz petrol deyince aklımıza Amerika'da Houston eyaleti, Venezuela gelecek. Dünyanın en önemli petrol üreticilerinden birisi. Orta Afrika'da Nijerya ve tabii ki Azeri kardeşlerimiz, hemşehrilerimizi unutmayacağız. Hazar Havzası ve Basra Körfezi. Buralar petrol bakımından çok zengindir arkadaşlar. Bunların üzerinden geçeceğiz. Amerika ülkeleri bitti. Hadi bir daha sayalım. Kanada, ABD, Meksika, Brezilya, Arjantin, Şili, Peru, Bolivya, Venezuela. Hadi bir daha. Kanada, ABD, Meksika bu gitti. Panama Kanalı'ndan atladık Güney Amerika'ya. Brezilya, Arjantin, Şili, Peru, Bolivya, Venezuela dedik. Evet, böylece Kuzey ve Güney Amerika ülkelerini bitirdik. Şimdi de sıra geldi Afrika ülkelerine. Arkadaşlarım Afrika kıtasının en gelişmiş ülkesi Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Önemlidir. Hem Atlas Okyanusu'na hem de Hint Okyanusu'na kıyısı vardır.
En uç noktasına Ümitburnu denir. Aynı zamanda en uç noktasında Kap yöresinde Akdeniz iklimi görülür. Biz Akdenizliyiz. Dolayısıyla Akdeniz ikliminin nerelerde görüldüğünü, bitki örtüsünü, toprak türünü, her şeyini bilmemiz lazım ki en bilmemiz gereken yerlerden birisi de bu Kap yöresidir. Unutmayın arkadaşlar. Gramla satılan madenler bakımından altın, elmas, platin gibi değerli madenler bakımından zengindir. Ama bu madenler maalesef yabancılar tarafından işlenir. Arkadaşlarım ha İngiltere'ye gitmişsin, ha Güney Afrika Cumhuriyeti'ne gitmişsin. Burada baskın bir İngiliz kültürü vardır sömürgecilikten dolayı. Güney Afrika Cumhuriyeti önemli. Peki Afrika'nın en kalabalık ülkesi neresidir? Gine Körfezi kıyısı. Orada da Nijerya aklımıza gelecek. Orta Afrika'da kim bileceğiz? Nijerya. Nijerya Afrika'nın en kalabalık ülkesidir. Aynı zamanda Afrika'nın en büyük petrol üreticisidir. Fakat bu petrolü ham petrol olarak dışarıya satar, işlenmiş olarak geri alır. Dolayısıyla gelişmemiş, bunda madenlerini işleyebilecek teknolojik yeterliğe sahip değildir arkadaşlar. Kuzey Afrika'da bilmemiz gereken ülkeler var. Neden? Onların Akdeniz'e kıyısı var. Arkadaşlarım bir ülkeyle bizim ülkemiz arasında bir benzerlik varsa bu sınav sorusu olur, haberiniz olsun. Dolayısıyla bu Kuzey Afrika ülkelerinin Akdeniz'e kıyısı var. Bizim de Akdeniz'e kıyımız var. Bir benzerlik olduğu için sınav sorusuna malzeme olabilir. Kuzey Afrika'daki ülkeler Fas, Cezayir, Tunus. Söyler misiniz? Fas, Cezayir, Tunus. Bu üç ülkenin üçüne birden Atlas ülkeleri diyoruz. Neden? Gerisinde Atlas Dağları olduğu için önemlidir. Aynı zamanda şurada Libya ve Mısır var. Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır. Söyler misiniz? Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır. Fas, Cezayir, Tunus'un gerisinde Atlas Dağları var. Dolayısıyla burada Akdeniz iklimi görülür. Ama Libya ve Mısır'ın gerisinde dağ yok. Dağ olmadığı için ne var? Çöl iklimi var. Ve çöl iklimi ne oluyor arkadaşlar? Buradaki büyük Sahra çöl iklimi kıyıya kadar sokuluyor ve Akdeniz ikliminin burada belirgin olarak görülmesini engelliyor. Bir daha söylüyorum. Fas, Cezayir, Tunus'ta belirgin olarak Akdeniz iklimi görülür. Neden? Gerisindeki dağlar çöl ikliminin kıyıya sokulmasını engellediği için. Ama Libya ve Mısır'ın da Akdeniz'e kıyısı var. Ama belirgin bir Akdeniz iklimi görülmez. Neden? Çünkü gerisinde dağ yok. Dağ olmadığı için gerideki çöl iklimi ne yapıyor? Kıyıya kadar sokuluyor ve Akdeniz ikliminin etkisini ortadan kaldırıyor. Çok az bir Akdeniz iklimi görülüyor diyebiliriz. Evet, Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır. Daha sonra burada İsrail, Lübnan, Suriye üzerinden dünyanın en güzel ülkesine yani Türkiye'ye geliyoruz. Artık Türkiye'deyiz. Ara sıra Türkiye'ye geleceğiz bu çalışma esnasında. Dünyanın en yakışıklı ülkesiyle başladık. Karşıya geçiyorum Yunanya. Yunanistan, Türkiye, Yunanistan. Şurada Hırvatistan'ı bilmenizi istiyorum. Neden? Çünkü sorularda karşımıza geliyor. Bu hani kıyıya yakın birçok adacıktan oluşan bir kıyı türü var. Biz ona Dalmaçya kıyıları diyoruz. Dalmaçya kıyılarının en güzel örnekleri Adriyatik kıyılarında yani Hırvatistan kıyılarında görülür. Bu arada Adriyatik dediğimiz deniz de nedir? Şurada İtalya'yı görüyorsunuz çizme şeklinde. Şurada da Balkan Yarımadası var. Bu Apenin Yarımadası yani İtalya'nın olduğu yerle Balkan Yarımadası arasında Akdeniz içeriye doğru girmiş. İşte biz buraya Adriyatik Denizi diyoruz. Tarihte de çok kullanmışız. Öyle değil mi? Adriyatik'ten Çin'e kadar olan topraklarda at koşturmuş bir milletin torunlarıyız. O yüzden Adriyatik Denizi bizim kırmızı çizgimizdir arkadaşlar, bileceğiz. Evet. Türkiye, Yunanistan, Hırvatistan, şu çizmeyi biliyorsun İtalya. İtalya'nın olduğu yere Apenin Yarımadası da diyoruz arkadaşlar. Daha sonra dünyada hem iklim hem de yer şekilleri bakımından bize en çok benzeyen ülke Fransa'dır. Fransa ve şu İspanya arkadaşlar. İspanya.
Bu Fransa ve İspanya'nın hem Atlas Okyanusu'na hem de Akdeniz'e kıyısı vardır. Bunu neden söyledim? Okyanusa bakan kıyılarında Haliç'te kıyılara rastlanır. Denize bakan kıyılarında ise ne olur? Delta ovalarına rastlanır. Bu arada dünyanın en önemli liman şehri dediğimiz Marsilya Limanı da Fransa'nın Akdeniz kıyısındaki en büyük limandır. Şu İspanya, Portekiz, bu iki ülkenin bulunduğu şu yarımadaya İber Yarımadası diyoruz. Ne diyoruz? İber. Yani arkadaşlarım şöyle diyelim. İspanya artı Portekiz eşittir. Ne diyeceğiz biz buna? İber Yarımadası diyeceğiz. Fakat burada İspanya'nın Akdeniz'e kıyısı var, Portekiz'in yoktur. Bilirseniz iyi olur. Neden? Çünkü hangi ülkenin Akdeniz'e kıyısı var, hangisinin yok diye sorular gelebiliyor. O zaman bir daha söyleyelim. Türkiye, Yunanistan, Hırvatistan, İtalya, Fransa, İspanya, Portekiz. Hadi Türkiye, Yunanistan, Hırvatistan, İtalya, Fransa, İspanya, Portekiz. Şurası İspanya'ydı, şurası Fransa'ydı. Fransa'dan karşıya geçiyorum Britanya. Britanya deyince üzerinde güneş batmayan ülke olarak tanımlanıyor. İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda, İngiltere hepsine birden Birleşik Krallık diyoruz. Hani ne derler? Dünyayı Amerika yönetir, Amerika'yı da İngilizler yönetir. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden birisidir. Sanayi devriminin doğduğu yerdir biliyorsunuz. Britanya. Arkadaşlarım bu Britanya ile yani İngiltere ile Avrupa arasında bir deniz var. Manş Denizi. Bu Manş Denizi'ni şu Kuzey Denizi'ne bağlayan, Kuzey Buz Denizi demiyorum, Kuzey Buz Denizi şurada. Manş Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlayan bir boğaz var. Önemli işlek bir boğazdır. Dover Boğazı. İngiltere ile Avrupa arasında Manş Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlar. Bir daha söylüyorum, önemli ticaret merkezidir. Yoğundur arkadaşlar. Bilmemiz gerekiyor. Evet, şurası İspanya'ydı. Fransa. Fransa'dan karşıya geçtim. Neyle? Denizin altından raylı sistemle, yani bizim Marmaray gibi Manş Tüneli'yle geçebilirim. Ya da arkadaşlar yüzerek gelebilirim diyormuşum. Evet, Fransa'ya geldim. Fransa'dan yukarıya çıktım, Almanya. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa ile Almanya Alsace-Lorraine sınır bölgesi, sınır bölgesi derken demek ki aralarında sınır var. Fransa'nın üstünde Almanya var. Bu Fransa ile Almanya'da İngiltere'ye bakan şurada 3 tane küçük ülke var arkadaşlar. Biz bunlara Benelux ülkeleri diyoruz. Kim var orada? Belçika, Hollanda, Lüksemburg. Söyle bakayım. Belçika, Hollanda, Lüksemburg. Yüz ölçümleri küçük ama dev sanayileri vardır. O yüzden sanayi deyince zaten Batı Avrupa aklımıza gelir arkadaşlar. İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkeler. Evet, Almanya demiştik. Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda ilk önce kime savaş açıyordu? Komşusuna, yani Polonya'ya. Burada Polonya, Litvanya, Letonya, Estonya, Finlandiya, Norveç, İsveç gibi ülkeler var. Bu arada şu Norveç, İsveç, Finlandiya. Üçüne birden Fin ülkeleri ya da ne diyoruz? İskandinav ülkeleri diyoruz. Burası bizim için önemli. Neden? Çünkü burası birinci zamanda oluşmuş masif arazilerle kaplı. Deprem, volkanizma riski azdır. Ama epirojenik hareketlerden kısa vadede en çok etkilenecek ülkelerin başına gelir. Norveç, İsveç, Finlandiya. O zaman arkadaşlar hadi bir daha sayalım. Türkiye'ye geldik. Türkiye, Yunanistan, Hırvatistan, İtalya, Fransa, İspanya, Portekiz. Portekiz, İspanya, Fransa, Almanya. Karşıya geçtim Fransa'dan İngiltere. Tekrar karşıya geçtim Fransa. Fransa'dan yukarıya çıktım Almanya. Fransa ile Almanya arasında İngiltere'ye bakan şurada önemli 3 tane ülke vardı. Benelux ülkeleri: Belçika, Hollanda, Lüksemburg. Daha sonra Polonya, Litvanya, Letonya, Estonya, Finlandiya, Norveç, İsveç. Bunların üçüne birden de İskandinav ülkeleri dedik. Evet, dünyanın en yakışıklı ülkesine geldik, Türkiye. Bu defa komşularımıza devam ediyorum. Suriye, Irak, İran. İran'ı uzatıyorum. Neden? Yüz ölçüm bakımından komşularımız içerisinde bizden büyük olan tek ülkedir arkadaşlar.
Basra Körfezi'ne kıyısı vardır. Aynı zamanda Hazar Denizi'ne de kıyısı vardır. Petrol, doğalgaz deyince akla gelen ilk ülkedir arkadaşlar İran. Bir daha söyleyeyim. Suriye, Irak, İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan diyoruz arkadaşlar. Bu arada Hindistan'la Pakistan arasında bitmek bilmeyen Keşmir sorunu var. Bunu da unutmayalım. Hindistan'da 1957'ye kadar İngiltere'nin sömürgesiydi. Demek ki yeraltı kaynakları bakımından zengin. Yeraltı kaynakları bakımından zengin olduğu için burada demiryolu ağı da sıktır. Neden? İngilizler bunları götürebilmek için ne yapmışlar? Demiryolu yapmışlar arkadaşlar. Şurada zavallı Bangladeş var arkadaşlar. Felaketler bölgesi. Hani biz ne diyoruz? Hindistan, Çin ve zavallı Bangladeş'in olduğu şu alana felaketler bölgesi diyoruz. Neden? Burada bir insanın bir gününü anlatmaya kalksan oturup ağlarsın. Ya depremle uyanırsın, ya volkanizmayla, ya tsunamiyle, ya kasırgayla, ya sel taşkın olur, ya heyelan olur. Aynı zamanda coğrafyaya dair anlattığımız her şeyin en güzel örnekleri burada olduğu için sınavda soru gelme ihtimali yüksektir. Hindistan, Bangladeş, Çinistan dedik. Çin'de de özellikle şu Pekin dünya ticareti açısından çok önemlidir. Şurada Güney Kore, Kuzey Kore var. Özellikle Güney Kore dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasındadır. Japonya'yı zaten biliyoruz. Japonya ada ülkesidir. 1800 adadan oluşur ama ondan daha fazla özellikle Endonezya 17.000 adadan oluşur. Endonezya, Malezya, Endonezya en kalabalık İslam ülkesi, Malezya ise en gelişmiş ülke, İslam ülkesidir arkadaşlar. Bunun dışında Filipinler, Papua Yeni Gine, Yeni Zelanda gibi ülkeler var. Bunlar okyanus ortasındaki ülkeler olduğu için buralarda deprem, volkanizma, özellikle tsunami riski fazladır. Hadi bir daha söyleyelim. Japonya, Endonezya, Malezya, Filipinler, Papua Yeni Gine, Yeni Zelanda bunlar ada ülkeleridir dedik arkadaşlar. Evet, zaten Orta Asya'yı biz biliyoruz. Çünkü orası bizim ata yurdumuzdu. Biz orada at biner, kımız içer, kopuz eşliğinde lir söylerdik. Ta ki hayvan hastalıkları, otlaklarının azalması, siyasi çekişmeler, orada huzur kalmadı. Dolayısıyla atalarımız göç etti. Kimin önderliğinde? Balamir dedemiz önderliğinde. Türk yerinden hareket edince ne oldu? Bir çağ kapandı, yeni bir çağ açıldı. Kavimler göçü, Orta Asya'dan Türklerin Avrupa'ya göçü demek. Bu da dünya tarihi açısından büyük önem arz ediyor. Zaten haritam kötü diyen bir adam Rusya'yı bilirse iyi olur. Rusya'nın kuzeyine Sibirya diyoruz arkadaşlar. Şurası dünyanın en büyük adası. Şu Danimarka var ya, şurada Danimarka dümdüz bir ülkedir arkadaşlar. Danimarka düz değil, dümdüz bir ülkedir. Danimarka'ya bağlı dünyanın en büyük adası, şu adanın adı Grönland. Şurası yanan ülke olarak bilinir. İzlanda. Burada 2011 yılında bir volkanik patlama olmuştu. Eyjafjallajökull diye. Bütün Avrupa kıtası kül bulutlarıyla kaplanmıştı ve gündüz içinde karanlık yaşanmış. Domatesin kilosu bilmem falan bir şeyler olmuştu. Allah'tan Türkiye'ye gelmemişti arkadaşlar. İzlanda volkanizma deyince aklımıza gelecek ülke dedik. Şurası Avustralya. Ben buraya mayın tarlası diyorum. O yüzden bunun üzerine biraz konuşalım arkadaşlar. Avustralya'nın şu kuzey kısmında muson iklimi var. Şu X kısmında muson iklimi. Şu doğusunda arkadaşlar, şu taradığım yerde bizim Karadeniz iklimi tıpkısının aynısı. Her mevsim yağışlı olan ılıman okyanus iklimi var. Aynı zamanda Avustralya'da sanayi nüfusunun en fazla olduğu yerdir. Burada Sydney, Melbourne, Canberra gibi önemli şehirler var. Ha İngiltere'ye gitmişsin, ha Avustralya'da Sydney, Melbourne'e gitmişsin. Burada da İngiliz kültürü hakimdir. Sanayi üretim merkezidir, haberiniz olsun. Şu taramış olduğum yer arkadaşlar, Y diye gösterdiğim yer Akdeniz ikliminin görüldüğü yerdir. Güneybatısında Akdeniz iklimi görülüyor. Ama şuraya bakın arkadaşlar, büyük bir kısmı çöllerle kaplıdır. Burada ise Victoria Gibson çölleri vardır. Zaten çöl deyince bir Kuzey Afrika'da Büyük Sahra, bir de Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çöllerini bileceğiz. Evet, ülkeleri bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Okyanus, denizler ve bunları birbirine bağlayan su yolları, yani kanal ve boğazları göstereceğiz. Hazırsak başlayalım.